O kadar da önemli değil bırakıp gitmeler. Can yüce. O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Belirsizliğe yelken açardı iri ela gözler zamanla. Sine derince bakmasalardı eğer. Çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de kalp göz kafesine o kadar yüklenmeseydi eğer. Düşlere bile kar yağmazdı hiçbir zaman meydan savaşlarında korkular aşkı ağır yaralamasaydı eğer. Rengi bile solardı düşlerdeki saçların zamanla tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı eğer. Uykusuzluklar yıkıp geçmeseydi kısacık kestirmelerin ardından, dokunulması ipekten bir o kadar uzakta olmasaydı eğer. Gerçekten boynunu bükmezdi papatyalar, ihanetinden de onlar payını almasaydı eğer. Isızlığa teslim olmazdı sahiller, kendi belirsiz sahillerinde amaçsız gezintilerle avunmaya kalkmamış olmasaydı eğer. Ben gittikten sonra yalnız kalacağım, yalnız kalmaktan korkmuyorum da, ya canım elini tutmak isterse, evet sevgili, kim özlerdi avuç işlerinin der kokusunu, kim uzanmak isterdi ince parmaklarına, mağazelerinde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer.